Zafer bir taarruzdu. O zaman milli mücadelenin mutlaka zaferle neticeleneceğine inanmış olanlar, yani sağlam iman sahipleri bile İstiklal Marşı'na yeni manevi kuvvet almışlardı. Abidin Daver.
Mehmet Akif Ersoy, yürekleri çelikleştiren İstiklal Marşı'nı yazmak suretiyle İstiklal Harbi'nin manevi cephesinde dövüşen kahramanlardan biri olmuştur. Akif'in en büyük meziyeti her mısrasına inanarak yazmış olmasıdır. Onun içindir ki İstiklal Marşı hiçbir baba tarafından benzeri yazılmayan alev gibi şiirdir. Peyami Safa.
İstiklal Marşı gibidir milletin hafızasına her mısrası atalar sözü hassasiyetiyle mal olan, büyük günlerinde bir ağızdan haykırılan en perakende ve şaşkın ruhları bile bir tek bir müdafaa aşkı ve iradesi içinde bir araya devşirerek ayağa kaldıran milli vasfına tam layık bir şairimiz çıkmadı. Türk milleti tarihe damgasını İstiklal Harbi ile vurdu. İstiklal Harbi, İstiklal Marşı'nın temin ettiği mantık ve iradeyle kazanıldı. İsmet Özel.